Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapmaya geldim. Niyetlerimizi alalım canlarım benim. Bakalım birlikte falımızda neler çıkmış. Bakın hemen burada bir temiz yolumuz var. Böyle sanki gideceğimiz yoldan bir haber bekler gibiyiz. Böyle gözünü, bak şuradaki gözü gördünüz mü? Böyle gözünü dikmişsin, o haberi bekliyorsun. O haberin gelecek yakında ve bir temiz yola gideceksin. O gittiğin yolun sonunda bak şurada bir kalabalıklar var. Fakat o gittiğin yolun sonunda senin için rahatlık, başkaları için sıkıntılar var. Şurada temiz bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Bu telefon da alacaksın bu yol haberini falan. Yani böyle belki sen uzak bir yerde oturuyorsun. Halledilmesi gereken bir takım işler var. Birisi sana diyecek ki gözünüz aydın, işleriniz temiz bir şekilde halloldu. İsterseniz çıkın gelin diyecek. Böyle bir yol yani. Hadi açalım bakalım içinde neler var. Niyetlerinizi tuttunuz mu bakın. Hadi bakalım. Oh, <clears throat> bakar mısınız? Nasıl da yüreğiniz kabarmış buradan kocaman. Bak. Bakalım. Çok sıkıntılı zamanlar. Çok sıkıntılı. Bak bir var ya, burada 1 ve 2 rakamları çıkmış. Sanki 12 gibi olabilir arkadaşlar. Belki böyle ayın 12'sine kadar biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ve böyle yüreğin kabarmış. Yani acaba ne ki, bir borcun altına mı girdin arkadaşım? Yani belki ayın 12'sine kadar ödemen gerekiyor da ödeyebilecek durumda mı değilsin? İnşallah öyle bir şeyse Rabbim yardımcın olsun. Of, evet hemen burada bir temiz aydınlık var. Çok sıkılmış, çok bunalmışsın. Böyle çok çok kalabalıklardasın. Böyle herkesle tanıdığın tanımadığın herkesle muhatap olmak zorunda kalıyorsun. Çok, acaba çalıştığın yer mi burası? Çok kalabalık. Şurada birisiyle bak. Şurada bir bayanla karşılıklı bir şeyler konuşuyorsunuz. Bak burada da sizin altınızda da burada başkaları var. Böyle hararetli bir şeyler konuşuyorsunuz. Bak bu bayana dikkat et ve bu bayana söylediğin şeylere dikkat et. Ama şu anda değil, önceden söylemişsin sen bunu. Keşke söylemeseydin. Orada biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Yani sen ne söylediysen belki çarpıtılıp başkalarına söylenmiş olabilir. Şurada bir kapı açılmış önünde. Bak sıkıntılı zaman. Bak sen de bu kapının üstüne doğru tırmanır gibi çıkmışsın. İnşallah o kapıdan, o kapı senin kapın. Temizlik, iyilik, güzellik kapısı, inşallah geçeceksin. Şurada da aydınlık aydınlık, her yerden aydınlık kapıların var. Güzel temiz yolların var. Çok yollara gideceksin. Belki iş için, belki de gezmek için ama çok fazla yolların var.
Hemen şurada bir A harfi çıkmış. A harfli kişiyle böyle baş harfi A olabilir. Bak aranızda bir takım sorunlar varmış. Biraz problemli bir ilişkiymiş. Fakat bu aralar biraz düzelmeye başlamış. Sanki burada bir 8 rakamı. Bakın şuradaki gözleri gördünüz mü? Her yerden izlenip gözetleniyorsunuz. Arkadaşlar dikkatli olun. Evet, biri sizi gözetliyor. Çok kalabalıklar, çok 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 kalabalıklar var. Hemen burada gene bir yol. Şurada temiz bir kalp çıkmış. Bakın burada birisiyle aranıza biraz mesafeler girmiş. Sanki böyle bir böyle ayrılık konuşması yapmışsınız biriyle. Birazcık yollarınızı ayırmışsınız. Böyle biraz birbirinize zaman veriyorsunuz ama kökten bağlısınız aslında. Bak hiç ayrılmayacaksınız. Hiç ayrılmıyorsunuz yani. Bak fakat o kişi bir başkasına, bak senden ayrılmamış ama <laughs> sanki bir başkasıyla da flört ediyor gibi. Bakar mısınız? Bak şurası. Bak bak bak. Şu sensin. Şu o. Şu da o flört ettiği sanki resmen. Ve burada da bir kuş sanki ama yok, ayrılık yok. Koca bir balığı yakalamışsın. Bir iş fırsatı yakalıyorsun. Bu iş fırsatı sana çok hayırlı uğurlu gelecek inşallah. Evet bak çok sıkıntım var. Bak burada da yine bir güzel bir kısmet yakalamışsın gene. Bu sıkıntılı zamanların geçecek, endişelenme ama biraz kendini çok sıkmışsın, çok bunaltmışsın. Şu anda böyle çıkış yolu bulamaz gibisin. Böyle resmen içine oturmuş. Ama bulacaksın, merak etme. Belki birilerinden bir destek göreceksin. Bak şurada mesela iki kişisiniz, iki kişiyle görüşmeye gidiyorsunuz. Biraz da iş yönünden de sıkıntın var galiba senin. Bunların hepsini halledeceksin. Halledilmeyecek şeyler değil. Aydınlık aydınlık yollar. Şurada da iri yarı birisiyle bir görüşme yapıyorsun bak. O yaptığın görüşmede böyle bazı haberler alacaksın. Bu aldığın haberler hoşuna gidecek çünkü uzun zamandır böyle beklediğin bir şey varmış. Bu belki bir ev konusu olabilir, belki bir arsa konusu olabilir, emlak, alım, satım gibi bir şeyler olabilir. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler var. Peş peşe güzel güzel haberlerin geliyor. Burada bir aslan çıkmış. Bazı konularda bayağı güçleneceksin. Evet, güçlü bir konuma geleceksin. Bu sıkıntılı günlerinin hepsini atlatacaksın. Hiç merak etme. Çok güzel aydınlık. Bak şu kapı var ya, şu kapıdan geçeceksin. Böyle hayatın değişecek, hiç merak etme. Fakat böyle sürekli bir gözlemleniyorsun, gözetleniyorsun. O insanlara karşı dikkatli ol. Hadi biraz da tabağa bakalım.
Bak şimdi. Bak şimdi burada da sıkıntılarından böyle birazcık sıkıntıların geçmeye başlamış. Bak şunları görüyor musun? Melek kanatları gibi. Güzel bir destek göreceğin bir zamandasın. Böyle bir bakarsan kalbe de benziyor bak. Yüreğin ferahlayacak. Güzel destek göreceksin birilerinden. Bu sıkıntılı zamanları atlatacaksın. Etrafında biraz laflar, sözler. Bak şurada bir bayan var. Sanki böyle bir abla gibi olabilir, anne gibi olabilir. Şurada da bir bayan var. Bu ikisi senin hanene doğru yönelmiş. Bak fark ettiysen buradaki kanatların altlarındalar. Bak şunun elinde bir kısmet var. Onu sana getiriyor. Evet bak böyle var ya hani borcun morcun var diye üzülüyorsun falan ya. Hiç merak etme. Birilerinden yardım böyle abla olabilir. Bak bunun da elinde var, bunun da elinde. Sana destek olacaklar, merak etme. Zaten sizin bir ev olayınız var. Bu olayınız da çözülecek. Evet. <clears throat> Şurada bir bak şurada bir kalabalık çıkmış. Hanenin içinde bir kalabalık var. Bu bir, şurada bir ev var. O konuyla ilgili bir görüşmeler yapılıyor. Bayağı hararetli konuşmalar var o evin içinde. Sanki böyle sizin bir miras olayı var ve bu miras olayında hiç kimse kendine düşeni beğenmiyor gibi. Herkes daha fazlasını istiyor sanki ama <laughs> daha fazlası yok yani. Elde olan o. Şurada temiz, kocaman güzel bir kuş çıkmış. Güzel haberler peş peşe geliyor sanki. Burada bir sanki kazan kaynıyor. Ama bu kazan kaynayacak bak kötülük için değil, tamam mı? Bu kazan kaynayacak, sıkıntılar, dertler, kederler gidecek, hiç merak etme. Çok kalabalıklardasın. Bak çok kalabalık ortamlar çıkmış. Zaten bak burada da çok kalabalıklar çıktı fark ettiyseniz. Kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor ama etrafındaki insanlar da artıyor. Nedense sen böyle bu kalabalık insanlardan böyle bunalmışsın. Ve böyle bu insanların hiçbirinin gerçek dostun olduğuna inanmıyorsun ve senin gerçekten iyi bir dosta ihtiyacın var. Sanki böyle dertleşebileceğin, bir şeyleri konuşabileceğin iyi bir dosta ihtiyacın var ve etrafında da öyle biri yok maalesef. Evet. Şurada bir telefon çıkmış. Birisiyle bir telefon görüşmesi yapacaksın. 9 rakamı çıkmış. Belki de ayın 9'unda olabilir. Biraz sıkıntılı bir telefon görüşmesi. Düşürdüm. Biraz sıkıntılı bir telefon görüşmesi sanki ama sonu tatlıya bağlanacak, merak etme. Şurada aydınlık kapın açılıyor. Bak burada göz aydınlarım var. Şuradaki o deminki kapı var ya, bak burada da yine kapı var ve bu kapının içindesin.
Şurada iki kişi hanene doğru yönelmişler. Bazı güzel haberler getirecekler sana. Dışarıdan da güzel bir balığım var. E harfleri çıkmış. En çok E harfi çıkmış. Belki E harfli bir kişiden bir haber alabilirsin. Bak burada biriyle sarmaş dolaş çıkmışsın. Aranda uzun zamandır problemler olan biraz sıkıntılarınız varmış. Ama bu sıkıntıları falan halletmeyi başarmışsınız. Belki bu senin birlikte olduğun insan olabilir. Bu arkanızda da bir kalabalık var. Temizde, aydınlıkta duruyorsunuz ve kısmetleriniz de çok çıkmış. Evet. Bakar mısın? Bak bu bir kuşa dönüştü, gördünüz mü? Çok böyle büyük bir kuş. Bütün sıkıntılarını böyle kanatlarının altına almış. İnşallah sıkıntın falan geçecek arkadaşım. Çok kendini bunaltma. Bunlar hiçbir zaman geçmeyecek diye düşünme. Hiçbir şey kalıcı değil hayatta. Hepsi geçecek, gidecek ve sen böyle öyle bir zamana gireceksin ki sen diyeceksin ki hiç ben bu kadar düzeleceğini bunların düşünmüyordum. Nasıl böyle buralara geldim diyeceksin inşallah. Ama olacak yani. Hiç üzülme, hiç merak etme. Her şey yoluna girecek. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi canlarım benim. Hoşça kalın.